Merhabalar, yeni bir podcastle tekrardan karşınızdayım. Bugün bahsetmek istediğim konu neden sorusunu bırakmak olacak. Neden derken neyi kastediyorum? Hani gündelik hayatta sürekli neden, nasıl, ya nasıl olmuş olabilir tarzında birçok hani 5N 1K soruları soruyoruz. Fakat bugün bahsetmek istediğim neden sorusu gündelik hayattaki ya neden bu böyle oldu falandan ziyade bu metafiziksel konu olan aslında Tanrı nedir, hayatın anlamı nedir, neden buradayım tarzındaki neden soruları olacak. Yani bilimin ötesindeki nedeni kastediyorum. Sürekli arayışta olanlar kendileri kafalarında, ki buna birçok kişi dahil, Tanrı nedir, hayatın anlamı nedir, neden buradayım, evrenin başlangıcı neydi, ilk insan kim gibi birçok soru soruyor kendisine. Fakat bu hani entelektüel düzeyde kalmıyor. Kişiler bu soruların peşini bazı kişiler o kadar bırakmıyor ki hayatının en mutlu günlerinde, en mutlu dakikalarında bile kafalarında iyi de şu anda bunu yapıyorum, sonra ne olacak? Veya da ya ben bunu yapıyorum, evet güzel ama hayatın anlamı bu mu ki? Bunu niye yaşıyorum ki o zaman gibi kendilerine sorular soruyorlar. Yani o anlarda bile hani kendilerine zehir edebiliyorlar. Şimdi neden zehir olduğuna geleceğim. Hani böyle birbirini böyle takip eden sorular soracağım böyle aslında ama neden kelimesini bırakmalısın? Ben de hep şunu söylüyorum. Çünkü mutsuzluğunun temel sebebi bu soru. Neden sorusunu eğer ki hani uzun süredir bu konular hakkında düşünüyorsan hani ölüm nedir, hayat nedir, tanrı nedir, doğru tanrı nedir, din var mı, neden buradayım tarzında soruları soruyorsan hayatına odaklanamazsın. Her mutlu olduğun an kendini sorgularsın. Her kafanı yastığa koyduğun an kendini sorgularsın. Her yeni bir güne uyandığın an sürekli kendini arayışta bulursun. Yaptığın şeylerden keyif alamazsın ve her an kafanın arka planında bu sorular çalar durur. Neden hayata odaklanamazsın? Çünkü keyif alamazsın. Arka planda bir sorgulama aşamasında olursun. Arka planda hep bir soru vardır. Soru vardır ama cevap yoktur. Sen de eğer ki takık biriysen, kafanı sürekli bu konularla meşgul ediyorsan sürekli arayıp duracaksın.
Ve bu konuları şöyle bir şey var. Bırakman gerekmesinin hani temel sebebi de çıkmazlı sorular olduğundan dolayı bırakmalısın. Ne alaka diyeceksin? Bu sorular hileli sorulardır. Bunun için gereken birçok veri lazım. Hani bu soruların cevaplarını bulabilmen için. Aynı bunu şuna benzetebilirim. Hani bir önceki videolardan da bahsetmişimdir. Milattan önce yaşamış olsaydın, daha teknolojinin T'si bile yokken henüz. Yıldızları görüyorsun, öyle değil mi? Hani gök cisimleri var, bir de o zaman ışık kirliliği yok, gökyüzü çok daha canlı gözüküyor vesaire. Bakıyorsun ya bunlar ne falan diyorsun, hani merak ediyorsun. Böyle gözlem yapmak istiyorsun. Bakıyorsun, kafanı kaldırıyorsun, yıldızlar kayıyor, lan bunlar ne diyorsun hani. Kafan o kadar çok kurcalıyor ki ya oralarda bir yaşam var mı acaba? Hani hadi yıldız diye isimlendirdin, lan oralarda birileri yaşıyor mu acaba diye kendini yiyip bitirmeye başlıyorsun. Şimdi milattan önce yaşıyorsun. Senin gibi düşünen birçok insan var. Bir araya gelin, gözlemler yapın. Bazı verileri elde etmeye başlayacaksınız. Gözlemleye gözlemleye. Gözlemleyeceksiniz fakat ne yaparsanız yapın günümüzdeki gibi bir gözlem yapamayacaksınız. Şu an tarih 2024. Ne yaparsanız yapın milattan önce yaşamış olsaydınız hiçbir zaman şu anki gelişmişlik düzeyimizde hani ulaşıp da gözlemlediğimiz gibi gözlemleyemeyecektiniz. Ama o zamanlar o kadar çok merak edeceksiniz ki bazı meraklarınız sizinle beraber ölecek. Bu doğanın yadsınamaz bir gerçeği. Ölümle karşılaşacaksın ve belki hiçbir zaman göremeyeceksin. Belki dibindeki ayı bile yeterince izleyemeyeceksin. Yeteri kadar veri çıkaramayacaksın ve hiçbir zaman bizim teleskoplarla görmüş olduğumuz gibi göremeyeceksin. Bu yüzden bu sorular, hani Tanrı nedir? Hayatın anlamı nedir? Neden buradayım? Tanrı var mı yok mu? Evrenin başlangıcı neydi? İlk insan kim? Gibi sorulara şu anki teknolojik seviyenden kaynaklı cevaplar bulamayacaksın. Teknoloji ilerledikçe evet gözlemlerin, bilimin sana söyledikleri doğrultuda bazı veriler elde etmeye başlayacaksın. Yeri gelecek bu soruların da belki cevapları bulunacak. Ben asla bulunmaz demiyorum. Fakat hayatına bunu entegre etmezsen bu soruların senin için mutsuzluktan başka bir kaynağı olmayacak. Yani aslında şunu kastediyorum, hani bu soruların cevabını bulabilmen için zaman gerekli, topluluklar gerekli. Yani her şey o kadar mükemmel gitse bile adım adım gidileceği için hiçbir zaman hangi katmanda olduğunu bilemeyeceksin. Yani şunu demek istiyorum. Milattan önce yaşadığını varsayalım. Ve gözlemler yapıyorsun değil mi?
Senden öncekilerin gözlemleri belli bir yere kadar gelmiştir. Sen de dersin ki ya bak evet ben de şimdi ayı şu işte ne bileyim teleskoplarla falan izliyorum. Hani o dönemlerde yaşasan. Evet ama sen bulmaya yaklaştığını sanarsın ama yıl 2024 olur. Hala dibindeki aya bile insanlı iniş yapamamışsın. Yani yaptın da hani daha fazla böyle hani insanlı bir iniş yapamamışsındır. Veya başka gezegenlere bir insan gönderecek bir kapasitede değilsindir hala. Bak 2024 yani 2500 yıl geçmiş, hala yerinde saydığın konular olacak. Ve hayatını eğer buna adamayacaksan, meslek gibi hani entelektüel düzeyde bırakacaksan bu sana sadece mutsuzluk getirecek. Çoğu zaman mutsuzluk getirecek. Uzayla ilgilenmek değil. Hani bu sorular sana mutsuzluğunu getirecektir. Hiçbir zaman hangi katmanda olduğunu vesaire bilemeyeceksin. Gelişmişlik düzeyinin ne olduğunu, sorunun cevabına ne kadar yaklaştığını bilemeyeceksin. Şu anda Newton'da, işte Kopernik'te, Einstein'da, Tesla'da gelseler, yani onların zamanını düşün. Kendilerine çok büyük buluşlar yaptılar. Gerçekten inanılmaz buluşlar. Ama şu anki gelişmişlik düzeyinde görseler, yani göremedikleri şeyler var. Öyle değil mi? Yani ne bileyim bir Hubble teleskobuyla gözlemler yapamadılar. Hani ama eminim hepsi de çok isterdi. Ama yapamadılar. Belki bu evreyi çok istiyorlardı. Belki bazı soruların cevaplarını bulmayı çok istiyorlardı. Mesela meşhur kuantum dolanıklık cevaplarını bulmak istiyorlardı. Ama bulamazlar. Yani hala bile tam anlamış değilken Tanrı nedir? Hayatın anlamı nedir? Neden buradayım? Evrenin başlangıcı neydi? İlk insan kim? Bazı soruları belki de gerçekten bilemeden öleceksin. Eğer ki bu soruların cevabını hani entelektüel düzeyde bırakmak istemiyorsan hayatını buna adayan birisindir demektir. Bunun için de işini, gücünü, aileni, çevreni, her şeyini bu soruların cevabını bulabilmek adına çevrelersin. Yani senin atıyorum mesela çevrendeki arkadaşların senin bu sorularına saçma buluyorsa sen hayatın öyle bir adamalısın ki bu sorulara çevreni değiştirmelisin, eşini değiştirmelisin, işini değiştirmelisin. Çünkü madem bu kadar merak ediyorsun ve bu merak seni mutsuz yapıyor, o zaman git hayatını bu sorulara ada ve git bulmaya çalış. Git bunun için yeni teknolojiler üret veya başka bir çözüm yolları bul. Ama sen sadece hani evde oturup ya acaba Tanrı ne, hayatın anlamı ne, neden buradayım diye düşünüyorsan sana mutsuzluktan başka bir şey vermeyecek. İstediğin kadar araştır. Araştırdıkların sadece hani resmen bu sigara gibi bir şey olacak senin için. Sigara aldıkça rahatlayacaksın. Yani araştırdıkça rahatlayacaksın. Ama tekrardan Onu aramaya devam edeceksin. Çünkü bundan kaçış yok. Aradıkça arayacaksın. Çünkü aradığın şey arayışsızlık. Arayışsızlığı isterken arayarak onu bırakabilir misin? Hani zaten kendi içinde bir paradoks yaratıyor. Aradığın şey arayışsızlık. Çünkü bu soruları sorma sebebim bu. Tanrı nedir? Tanrı budur desem, hayatın anlamı nedir diye soracaksın. Hayatın anlamı da budur desem, neden buradayım diye soracaksın. İşte bu yüzden buradasın desem soruların ardı hiçbir zaman gelmeyecek. Bu soruların cevabını niye istiyorsun? Çünkü arayışsızlık haline geçmek istiyorsun. Artık tamam demek istiyorsun. Artık aranacak bir şey yok demek istiyorsun. Ama bunu nasıl yapıyorsun? Daha fazla soru sorarak, daha fazla arayarak. Soru sormanda bir problem yok. Sadece aradığın şey arayışsızlıkken neden daha fazla arıyorsun? İşte seni mutsuz yapan şey bu. Bu soruları da bu yüzden bırakmalısın. Hani diyorum yani. Ve dediğim gibi eğer ki mesleğini bu yönde yapmayacaksan bu tamamen senin için hayatını en mutsuz, en böyle anlamsız bir döngü içerisine sokacaktır yani. Nasıl bu döngüye kadar, yani daha doğrusu şu ana kadar bu döngülerle geldiysen aynı şekilde bu döngülerle ilerleyeceksindir. Çünkü bu sorular hiçbir zaman bitmeyecek. Cevaplarını da kendine adamazsan, teknolojiyi geliştirmek adına bir şeyler yapmazsan, daha fazla bir arayışlar, deneylerde bulunmazsan bundan öteye de gidemeyeceksin. Yani bu çok net. Peki neden sorusunu bırakınca gerçeğe yüz mü çevirmiş oluyorsun? Hayır. Kendine alan açmış oluyorsun. Eğer ki demiş olduğum gibi hani hobi olarak ilgileniyor ve gerçekten de hayat amacını ya bunlar için adanmış bir şekilde mesleğine çevirmeyeceksen, yani bu şekilde ilerlemeyeceksen kendine en iyi iyiliği yapmış olursun ve en iyi senaryo çizmiş olursun bu neden sorusunu bırakarak. Bunun yerine eğer ki mesleğini bu yönde icra etmeyeceksen, bir bilim adamı, araştırmacı, gözlemci vesaire akademisyen olmayacaksan bu konular hakkında başka bir alan seç ve o alanın tadını çıkar. Aksi halde en mutlu anların bile kendine zehir edeceksindir. Çünkü bu sorular seni asla bırakmayacak. Bir kere hani ya evet budur dediğin vakit, hani hayatta hani ben hep diyorum nondualiteyi bir kere deneyimlediğin zaman gözün hep açık olacaktır. Onu her zaman bileceksindir ve bu da senin zihninin görevi olan sana sorular yağdırmaktan ibaret olduğunu bileceksindir. Hem gerçeği bilip hem de yalana kanıyor olamazsın. Anladın mı? Gerçekten kastım şu nondualite. Hani her şeyin bir olduğunu, birbirinden farklı olmadığını deneyimlediğin vakit, daha doğrusu idrak ettiğin vakit veya gözlemlediğin vakit diyelim, Bunun farkına varırsın ama bunun ötesine geçemezsin. Çünkü ötesini sana sordurtan şey beynin görevi. Aynı nasıl kalp atıyorsa veya sindirim sistemi nasıl bir yemek yediğinde çalışıyorsa, hani görevleri buysa, senin beyninin görevi de sana sorular sordurmak. Sana ya bu niye böyle, neden böyle, Tanrı ne, hayatın anlamı ne, neden buradasın, evrenin başlangıcı ne, ilk insan kim ya falan hani dedikçe sen bunun üstüne gideceksin. Fakat hayattaki gayen bilimsel olarak çalışmalar yapmayacaksan, akademik olarak yapmayacaksan, hayatını buna adamayacaksan maalesef belli bir yere kadar geleceksin ve o geldiğin yerde belli bir yerde bırakmak zorundasın. Aksi halde diğer dışarıdaki hayatın kaosa anlık olarak dönebilir. Yani ne zaman döneceğini bir bakarsın, lan ne oluyor dersin. Kendi psikolojini kendi kendine yemiş olursun. Bu sorular zehirli sorulardır bana göre. Tabii ki de bak merak etmende bir sakınca yok. Hayatına dar etmeye başladığın anda bu zehri fark edersin ve bu zehri direkt bırakmalısın. Ve hani hep dediğim gibi bu neden sorularını bıraktıkça yani gündelik hayatında da aslında üstün körülü konularda yani daha az hani bu tarz büyük sorularda da neden sorunu bıraktığın gibi gündelik hayatında da neden sorularını bırakmaya başlıyorsun. Sallıyorum. Ahmet bana niye böyle yaptı? İşte Ayşe bana niye böyle davrandı? Mehmet keşke şunu yapmasaydı. Onu yapabilmek için hani sebebi neydi? Neden böyle şeyler yapıyorlar? Gibi soruları sormaya da bırakıyorsun. Niye? Ya çünkü her şey olacağına vardığını anlıyorsun. Fakat şunu demiyorum. Artık bu soruları gündelik hayatında falan sorma demiyorum. Hayır, bunu bu tarz bahsetmiş olduğum konularda belli bir yere kadar sor ama bunun çıkmaza gireceğini de unutma. Eğer bunun için çalışmalar yapmayacaksan veya entelektüel bilginin dışında hani kimisi vardır ya Tanrı nedir der, açar bakar okur kendince, hayatın anlamı nedir der, bir okur, fikir edinir, genel kültür edinir fakat bunu gündelik hayatına yansıtmaz. Hani bilgi olarak saklar. Ama takıntılılar lan hani bu böyleydi dedikçe kendi kendini yemeye başlar. Nedenleri bilmek son derece iyi hissettirir, güzel hissettirir. Ya zaten bilim bu neden sorusuyla ilerlemiştir. Fakat bu tarz metafiziksel ve bu hani subjektif konularda mesleğini bu yönde yapmayacaksan veya çalışmalar, deneyler yapmayacaksan arayış seni sadece arayış içerisinde bırakacak. Hep dediğim gibi aradığın şey zaten arayışsızlık halinin ta kendisi. Zaten 80-90 senelik bir ömrün varken birazcık kendine bir zaman tanı. Çünkü demiş olduğum gibi milattan önce yaşamış olsan belli bir yere kadar gözlem yapabilecektin. Zaman gerek, işte teknoloji gerek, bilim gerek, ilerlemesi gerek, topluluklar gerek, siyasi dinginlik gerek, gerek de gerek, para gerek. <laughs> Hani en önemlisi. Ve Demiş olduğum gibi bu soruları da hayatına adamayacaksan bırakmalısın. Aksi halde ya kız arkadaşındasın, erkek arkadaşındasın, arka planda bu çalıyor. Diyorsun ki lan başarılı oldum, güzel bir hani işte çalışıyorum, iyi paralar yapıyorum, işte ne bileyim kendi işimi kurdum vesaire diyorsun. Arka plan diyorsun ki lan ben mezara mı götüreceğim? <laughs> Hani hiçbir zaman bir sonuca varamayacaksın. Benim kastettiğim şey bu tarz takıntılı insanlar veya kendisini bu sorular yüzünden perişan etmeye başlamış, artık yeter dedirtecek insanlar. Bak, bu tarz kişiler için sadece şunu diyorum. Nondualite kavramını araştırdıkça ve deneyimledikçe hayatın bir tık daha dinginleşecek fakat sorular hiçbir zaman bitmeyecek. Bir kere deneyimledikten sonra soruların ardı bucağı belki daha fazla gelecek. Fakat soruların gelmesi son derece doğal ve hayatın tadını çıkarmak istiyorsan bir tane hayatın varken bu tarz bazı cevaplarını belki henüz bulamayacağın sorularda buna da katkı yapmayacaksan, çalışmalarınla veya herhangi bir bakış açısı sunmayacaksan veya da hani bir denek olmayacaksan, deneyler yapmayacaksan, mesleğini bu yönde icra etmeyeceksen, hayatını seviyorsan bırakmalısın. <laughs> Hani tabiri caizse bunu diyebilirim. Umarım demek istediğim net anlaşılmıştır. Neden sorusu zehirli bir sorudur. Fakat bilim böyle gelişmiştir. Sen de bilim adamı olmayacaksan veya da hani böyle bir isteğin yoksa, sadece entelektüel düzeyde tutacaksan bu bilgileri tut, sorun değil. Ama hayatın mahvoluyorsa neden sorusunu bırak ve akışına bırak. Diğer podcastlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.